Baş telini kurutmamış mavimiz arkadaşlar. on beş yirmi dakikadır uçuyor. Kaldırmak istemiyordum ama çok sesli sert bir kuşumuz. Şamatalı. Bir hafta sonra bakın taklayı bile zor vuruyor. İnşallah kanatlarını patlatmamıştır. Tüyünü de dizdi. Şöyle üç gün beş gün bir hafta sonra daha da güzel olacak inşallah. Bu sene herkes olduğu gibi herkes kendi kuşuna ne kadar güveniyorsa ben de aynı şekilde. Herkeste ne kadar umut varsa bizde de aynı umut var. Herkes ne kadar kuşlarına güveniyorsa, hatta ben daha fazla güveniyorum çünkü çok iyi çalıştım. Kuşlarımı çok iyi eşlemeler yaptım. Geçmiş dönemlerde de çok iyi kuşlar damızlığa attım. Ee, yani ince eleyip sık dokuduk. O yüzden kuşlarımıza güveniyoruz arkadaşlar. Herkes ne, ne kadar emeğinin karşılığını almak istiyorsa ben de o kadar emeğimin karşılığını almak istiyorum yani. Yavrusu çıkacak bu çikolatanın da hala kızgın. Bu damızlık erkek çikolatamı da şuradaki Sivas mavisiyle eşlemiştim. Yumurtaları var. Bu ala kuşu da akrabası olan çikolatayla eş.
Şu erkek kafadan tüy dökmüş çikolatada takkalı olanla eşledim. Bunlar da böyle e, damızlıklarımın haricinde olan damızlıklar. Bunlar ayrı damızlıklar. Üç takım buraya ayırdım. O güneşi görünce şenlendiler. M G F logomuzu da yapıştırdık. Böyle şekil oldu. Yavrulardan da çok iyi patlayan kuşlar var. Onları da uçuracağım şimdi. Bir tane çikolata var. Çok iyi başladı. O da birkaç güne tam kurutur artık kanatlarını. Yavrulardan hazıra yakın dört beş tane kuşum var. Ee, geçen seneden iki yaşına girmiş kuşlarım var. dört beş tane de öyle var. Yani ilk etapta piyade askerlerinden on tanesini öne atacağız arkadaşlar. Savaşçıları. Ondan sonra arkadan gelen bir on on beş tane daha olacak. Bunların içinden yıldız, yıldızı parlayanlardan kupaya da atmaya niyetimiz var. Öyle bir mücadele. Bu kadar binaların arasında kentleşmenin kavrulduğu ortamda biz de buradayız, biz de varız. Hala neslimiz tükenmedi. Hala bu sitelerin arasında bu mücadeleyi veriyoruz demenin gururu var en azından. Ee, burada da ufak çocuklar, meraklı olan çocuklar şu binalardan gelmeye başlıyorlar arkadaşlar. Aslında buradaki mücadele bunun mücadelesi en çok da. Kuş uça, uçmuş, inmiş, onlar ayrı bir sevinç, onlar ayrı şeyler, ayrı kriterler. Kuş takla atmış, atmamış, yem yemiş, yememiş, uçmuş, kaçmış, oynamış, kötü oynamış. Bunlar teferruat arkadaşlar. Burada önemli olan bu ortamda bu mücadeleyi, bu sevdayı sürdürebilmek, bu hobiyi yaşatabilmek. üç beş tane de böyle genci delikanlıyı bu işlere alıştırabiliyorsak, öğretebiliyorsak iyi bir şekilde ama. Kötü yönlü olarak değil, ne mutlu bize.